Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Bitcoin halving dönemi bizler için neden önemli bundan söz edeceğim. Bu videodan sonra kripto para piyasasına çok farklı bakacağınızdan eminim. Hızlıca videomuza başlayalım. Sizler için hazırladığım geçmiş dönemdeki BTC halving grafiğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle BTC halving neden bizim için önemli? Buna bir göz atalım. Merak etmeyin, kafa karıştırıcı terimlerle sizi yormayacağım. BTC halving kısacası BTC madencilerinin ödüllerinin yarı yarıya inmesi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere BTC'nin maksimum arzı 21 milyon adet ve toplam %91'i çıkmış durumda. Bu da BTC çıkartan madencilerin ödüllerini yarı yarıya indirerek arzın aynı fakat talebin daha fazla olmasını sağlayarak fiyatı istikrarlı bir şekilde yukarı atıyor. Grafiğe bakmadan önce halving zamanını nereden takip edebilirsiniz? Buna hızlıca göz atalım. Binance'ın kendi sayfası üzerinden Bitcoin yarılanması geri sayımını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Fakat burası değişkenlik gösterebilir. Bazen baktığımızda 530 gün, 730 gün veya 350 gün olarak değişebilir. Evet arkadaşlar, sizler için hazırladığım grafiğe geri döndük. Şimdi grafik bize neler anlatıyor buna bakalım. İlk öncelikle 2012 BTC halvingine göz atalım. Ağustos 2012 BTC halvingi başladığında BTC'nin fiyatı yaklaşık 200 dolarlardaydı arkadaşlar. Bir sene sonra, dikkat edin, direkt değil, yavaş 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 yükselerek bir sene sonra 1000 dolarlara kadar ulaştığını görüyoruz. Bu ulaşmadan hemen sonra ATH'sini yaptıktan sonra artık ayı dönemine girdiğini görüyoruz ve yavaş yavaş düşüşe geçtiğini görüyoruz. Bu düşüşte tekrardan 4 sene sürerek 2016 BTC halvingine kadar, yani buraya kadar sürüyor arkadaşlar. Bu BTC halvingi 800 dolardan başlayıp yaklaşık bir sene sonra ATH seviyesine ulaşacak ve 20.000 dolarları görecek. 800 dolardan 20.000 dolara bir senede varacak. Burada da tekrarlayan bir ayı dönemi görüyoruz. BTC doyum noktasına ulaştıktan sonra sert bir düzeltme yiyerek artık 20.000 dolardan 3.000 dolarlara kadar düşüyor ve tekrardan küçük küçük yükselerek 2020 sizin de bileceğiniz üzere son halving dönemine gelmiş oluyoruz. Bu halving döneminde BTC 8800 dolardaydı arkadaşlar. 2 sene önceki boğa koşusundan bahsediyorum. Bu boğa koşusunda 8800 dolardan başlayan bu halving yaklaşık 6-7 ay içerisinde 60.000 dolarlara kadar ulaşıyor. Şu anki grafiğimiz geçmiş dönemle çok benziyor değil mi arkadaşlar? Benimle aynı şeyi düşündüğünüzden eminim. Peki bu geçmiş dönemdeki grafiğimiz 2024 halving dönemi için geçerli olacak mı? Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bence olacak arkadaşlar. Çünkü Her halving döneminden sonra arz aynı fakat kazıması zorlaştığı için talep daha çok artıyor ve Bitcoin daha değerli olmuş oluyor. Kısacası enflasyona karşı yenik düşmemiş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden fiyat da istikrarlı bir şekilde yukarı atıyor. Peki bu 8.000 dolardan başlayan yolculuk 60.000 dolara, 20.000 dolardan veya 12.000 dolardan başlayacak bu yolculuk bizi 100.000 dolara, 150.000 dolara kadar atar mı? Bazı analizcilere göre 150.000 dolar da gelebilir. Bunu zaman gösterecek fakat dediğim gibi bir sene halvingden sonra yaklaşık bir sene içerisinde ben de fiyatın 100.000 dolarlara kadar ulaşacağını öngörüyorum. Önemli olan bana göre fiyatın 100.000 dolara çıkması değil. Siz bu videodan sonra Bitcoin'in halving döneminden sonra artacağını bilin ve sonra ayı dönemine gireceğimizi bilin arkadaşlar. Yani geçen seferki boğada olduğu gibi yine mallarda kalmayın. Herhangi bir altcoin'de veya BTC'de tepeden alıp kalmayın. Önemli nokta bu. Yoksa kazanırsınız, kaybedersiniz farklı bir konu. Bu tepeden alan arkadaşlarımız her düşüşte eklediği için aslında başta 1000 dolar kaybedeceği parada her düşüşte eklediği için 10.000 dolarlık bir kayıp olarak görüyorum ben bunu. Fakat bu videodan çıkaracağınız öngörü BTC'nin yapacağı AT'den sonra sert bir şekilde uzun yıllar boyunca ayı piyasasında kalacağını bilmeniz. Buna göre kendi riskinize alın arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı yorum kısmında bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.